Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer protokol, değerli konuklar. otuz sekizinci Ahilik Haftası etkinlikleri kapsamında düzenlenen Ahi Kitap Fuarı açılışına hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada birbirinden değerli yayın evleri ve yazarların eserleriyle sizleri kitapların büyülü dünyası ile buluşturuyoruz. Fuarımızda her yaşa, her ilgi alanına hitap eden çok sayıda kitabı keşfetme fırsatı bulacaksınız. Şimdi açılış kurdelesini kesmek üzere başta Sayın Valimiz, Sayın Milletvekilimiz, Sayın Belediye Başkanımız ve Sayın e, Saygıdeğer Protokolümüzü davet etmek istiyorum.
Çok kıymetli mesai arkadaşlarım, kıymetli il başkanları, değerli öğrenciler, Ahi Evran anısına düzenlediğimiz kutlama haftasının otuz sekizincisini dün düzenlediğimiz törenlerle başlattık. Kitabı inancının, medeniyetinin merkezine almış bir e, milletin yaptığı bir organizasyonda, bir milletin mensupları olarak yaptığımız bir organizasyonda bu işin kitapsız olmayacağı inancındayız. O yüzden çocuklarımızı, gençlerimizi, Kırşehirli vatandaşlarımızı bir kitap fuarıyla da bu vesileyle de buluşturmak, birleştirmek istedik. Ee, gelen esnaflarımıza da e, kitap fuarına e, icabet eden değerli esnaflarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Organizasyonu yapan değerli arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Fuarın, organizasyonun ilimize, şenliğimize hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İki tane de öğrenci istiyorum. Gelin. Geçin bakayım. Diyoruz ki ya Allah Bismillah.
Ya Allah Bismillahirrahmanirrahim. Kesek mi?
Diğer bir öğretmenimiz vardı. İnsan Kartoğlu. Cumartesine göre program aşırı yoğun.
Abla, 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 abla.